Merhabalar arkadaşlar. Konu tekrarlarımıza cümlenin ögeleri konusuyla devam ediyoruz. Cümlenin ögeleri konusuyla alakalı en az bir, en fazla iki tane soru her sene geliyor. Bu sene de gelmesi muhtemel, hatta %100 diyebiliriz. Cümlenin ögeleri Türkçenin ana konularından bir tanesi olduğu için öğrenilmesi, anlaşılması mutlak surette gereklidir. Evet, öge ne demek? Evvela onun tanımını yapalım. Öge demek bir cümle içerisinde bir sözcüğün ya da söz öbeğinin yüklendiği görevdir arkadaşlar. Türkçe'de iki tane ana ögemiz vardır. Birincisi yüklem, ikincisi öznedir. Bunun yanında yardımcı ögelerimiz söz konusudur. Nesne ögesi, dolaylı tümleç ve zarf tümleci ögesi sayılabilir. Türkçe'de ögeleri tarif ederken, tasnif ederken belirlediğim ana ögem yüklemdir. Yükleme soru sorularak cümledeki öge tarifini, öge tasnifini yapmış oluruz. Ve sırasıyla sorulara bakalım. Cümle içerisinde yüklem tespit edildikten sonra yüklem ne olabilir? Cümle içerisinde iş, oluş, hareket bildiren eylem soylu kelimeler ya da ek fiil alarak durum haline gelmiş isim soylu kelimeler bir cümlenin yüklemidir. Yüklemi bulduktan sonra kim ve ne soruları bana özne ögesini verir. İsmin i halini almış soru kökleri kimi, neyi soruları, kimi, neyi soruları bana nesne ögesini verir. Özne bulunduktan sonra soracağım ikinci ne de bana belirtisiz nesneyi verir. Yine ismin e hali, d hali ve den haline almış soru kökleri bana dolaylı tümleci verir. Neye, kime, nereye, neyde, kimde, neyden, kimden, nereden, nerede soruları yine bana dolaylı tümleci verir. Bir cümle içerisinde durum, miktar, zaman sorgulanmışsa o ögem yine ne olur? Zarf tümleci olur. Zarf tümlecinin soruları da nasıl, niçin, neden, ne zaman, ne kadar, ne ile, kim ile sorularıyla da zarf tümlecini tespit ederiz. Burada dikkat edilmesi gereken husus ne ile ve kim ile soruları bazı kaynaklarda ilgeç tümleci olarak geçmekte. İlgeç tümlecinin de yine zarf tümleci olduğunu biliyoruz.
Evet, Türkçe'de cümlenin ögelerini tarif ederken, tasnif ederken 3 temel kurala dikkat etmem gerekir. Önemli birinci kuralım, cümle içerisinde yüklem tespit edildikten sonra bulunacak olan ilk öge ne olmalı? Kesinlikle özne olmalı. Özne bulunduktan sonra diğer ögelerin bulunuş sırası size bağlıdır, sizin tasarrufunuzdadır. Ama yüklem bulunduktan sonra ilk olarak özne bulunmalı. Evet, ikinci notum, tamlamalar, deyimler, söz öbekleri ve fiilimsilerin oluşturduğu yan cümlecikler <coughs> kesinlikle bölünemez. <coughs> Üçüncü notum, neyin ve kimin soruları kesinlikle sorulamaz. Bunun sebebi neyin ve kimin soruları tamlamaları, söz öbeklerini, deyimleri, hatta fiilimsilerin oluşturduğu yan cümlecikleri bölebilir. Dolayısıyla neyin ve kimin soruları kesinlikle sorulamaz. Evet, bu örnekleri ya bu notları pekiştirecek örneklere geçelim. Kolay örneklerdir bunlar. Aziz bu sabah çok yorgundu cümlesinde. Yorgun cümlemizin yüklemi. <clears throat> Yorgun olan kim? Aziz. Özne. Aziz ne zaman yorgundu? Bu sabah yorgundu. Ne olur? Zarf tümleci olur. Ne kadar yorgundu? Çok yorgundu. Yine zarf tümleci olur. Sorularda sizden cümlenin öge sıralanışı istenir. Seçeneklerde de yine ne dersiniz? Özne, zarf tümleci, zarf tümleci ve yüklemden oluşmuş bir cümle dersiniz. Harun toplantıya geç kaldı cümlesinde geç kaldı bir söz öbeğidir, bölünemez. Dolayısıyla yüklem. Geç kalan kim? Harun. Harun geç kaldı. Özne. Harun neye geç kaldı? Toplantıya geç kaldı. Dolayısıyla özne, dolaylı tümleç ve yüklemden oluşmuş bir cümle. Öğrenciler bu sene sınava çok çalıştılar. Çalıştılar yüklemim. Çalışan kim? Öğrenciler. Özne.
Öğrenciler ne zaman çalıştılar bu sene? Ne olur? Zarf tümleci. Öğrenciler neye çalıştılar? Sınava çalıştılar. Dolaylı tümleç. Yine ne kadar çalıştılar? Çok çalıştılar. Dolayısıyla özne, zarf tümleci, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve yüklemden oluşmuş bir cümle. Bu sıkıntılarla mutlaka baş edecek Yusuf. Evet, baş etmek bir deyimdir. Dolayısıyla bölünemez. Yüklem. Baş edecek olan kim? Yusuf. Dolayısıyla özne. Yusuf ne ile baş edecek? Bu sıkıntılarla. Dolayısıyla zarf tümleci. Nasıl? Mutlaka ya da ne kadar? Zarf tümleci. Yine zarf, zarf, yüklem ve özneden oluşmuş bir cümle. Evet, sorularda çıkmayabilir fakat aklınızda bulunsun diye bir de özne çeşitleri var. Özne çeşitlerine bir göz atalım. Evet, bir cümle içerisinde özne gerçek olabilir, sözde olabilir ya da örtülü olabilir. Gizli özne de yine gerçek özne içerisinde ele alınmalı. Dikkat edelim. Bir cümlede yüklem etken ya da isim soyluysa o cümlenin öznesi gerçek öznedir. Bakalım, Salih bugün gelecek. Gelecek olan kim? Salih. Yani gelme eylemini yaptı mı? Yaptı. Dolayısıyla cümlenin yüklemi etkendir. O zaman bu cümlenin öznesi Salih, gerçek özne olur. Devamında ne dedik? Yüklem isim soyluysa yine özne gerçektir. Bakalım, tiyatro bir toplumun aynasıdır. Bir toplumun aynasıdır yüklem. Ne aynasıdır? Tiyatro. Dolayısıyla yüklem isim soylu olduğu için tiyatro gerçek özne oldu. Ne demiştik? Gizli özneyi ile gerçek özne içerisinde ele alırız. Çok güzel yemekler yapmış. Kim yapmış? O yapmış. Dolayısıyla gizli özne de gerçek özne içerisinde ele alınır. Evet, sözlü özne yükleminin edilgen olduğu cümlelerde karşımıza çıkar genellikle. Bu cümlelerde özne işi yapmaz, işten etkilenir.
Çaylar bardaklara koyuldu. Koyma eylemini yapan belli değil fakat koyulan bellidir. Koyulan ne? Çaylar. Dolayısıyla işi yapan değil, işten etkilenen bellidir. Dolayısıyla çaylar kelimesi bu cümlede sözde öznedir. Çimler sulandı. Sulayan belli mi? Belli değil. Fakat sulanan bellidir. Yani işten etkilenen bellidir. Dolayısıyla yine çimler de bu cümlede sözde öznedir. Türk tarihi yeniden yazılmalıdır. Bu cümlede Türk tarihini yazan kişi belli mi? Değil. Dolayısıyla yazılacak şey olan Türk tarihi bellidir. Sözde özne olarak karşımıza çıkar. Kısa yolu şudur arkadaşlar. LN2 edilgenlik bildirdiği için LN2'ni gördüğünüzde genellikle sözde özne olduğunu bilin. Evet, örtülü özne bu bir kuraldır. C2 ve tarafından kelimeleriyle bir kelime bağlı halde özne ise o cümlenin öznesi örtülü öznedir. <coughs> Bakalım. Okullar valilikçe tatil edildi. Tatil edildi. Ne tatil edildi? Okullar kim tarafından? Valilikçe. Dolayısıyla bu kelime ne olur? Örtülü özne olur. Korsan kitaplar zabıta tarafından toplanıldı. Zabıta tarafından, yine tarafından kelimesini gördük mü? Örtülü özne vardır diyeceğiz. Teferruat olduğu için sorularda karşınıza çıkmayabilir. Fakat aklınızın bir kenarında bulunsun. Evet, daha karmaşık örneklere geçelim. Karmaşık dediğimiz soruları doğru sorduğumuzda karmaşık hiçbir cümle yoktur. Bunu bilelim. Kırmızı bir elbiseyle gelmişti düğüne cümlesinde. Bakıyorum yargım nedir? Gelmişti. Yüklem. Gelen kim? O. Gizli özne. O nereye gelmişti? Düğüne gelmişti. Dolaylı tümleç. Düğüne ne ile gelmişti? Kırmızı bir elbiseyle. Ne olur? Zarf tümleci olur. Ne demiştik? Tamlamalar kesinlikle bölünemezdi. Kırmızı bir elbise sıfat tamlamasıdır. Dolayısıyla bölünemez. Bizi büyükçe bir salonda ağırladı. Ağırladı nedir? Yüklem. Ağırlayan kim? O. Kimi ağırladı? Bizi ağırladı. Nesne. Nesneden kasıt neyi kimi soruları belirtili nesneyi verir. Özne bulunduktan sonra soracağım ne sorusu da bana belirtisiz nesneyi verir. Dikkat edin.
Evet. Bizi nerede ağırladı? Büyükçe bir salonda. Yine nasıl salon? Büyükçe bir salon. Sıfat tamlaması olduğu için bölünemez. Dolayısıyla dolaylı tümleç. Annem sınavımın yarın olacağını unutmuş. Unutmuş bu cümledeki yargımdır. Yüklem. Unutan kim? Annem, özne. Annem neyi unutmuş? Sınavımın yarın olacağını unutmuş. Dolayısıyla nesnedir. Beyaz güllerle karşıladık kızlarımızı. Karşıladık nedir? Yüklemimiz. Kim karşıladı? Biz karşıladık. Kimi karşıladık? Kızlarımızı karşıladık. Nesne. Nasıl karşıladık ya da ne ile karşıladık? Beyaz güllerle karşıladık. Ne olur? Zarf tümleci olur. Gördüğünüz gibi soruları doğru sorduktan sonra herhangi bir sıkıntı yok. Evet, anlatılanları can kulağıyla dinliyordu. Yine yüklemim nedir? Dinliyordu. Kim dinliyordu? O dinliyordu. Neyi? Anlatılanları. Nesne. Ne ile dinliyordu ya da nasıl dinliyordu? Can kulağıyla, zarf tümleci dersiniz. Tüm ülkede olası bir salgına karşı aşı kampanyaları başlatıldı. Başlatıldı yüklem. Başlatılan ne? Aşı kampanyaları. Özne olur. Evet, nerede başlatıldı? Tüm ülkede başlatıldı. Dolaylı tümleç. Neye karşı başlatıldı? Olası bir salgına karşı. Niçin sorusuna da cevap verdiği için zarf tümleci dersiniz. Evet, sınıfımızın başkanı Sümeyye'dir. Şimdi bu cümle ek fiil almış isim soylu bir kelimenin yüklem olduğu bir cümle. Ne demiştik kuralımızda? Bir isim soylu kelime ek fiil aldıktan sonra artık o kelime o cümlenin yüklemi olur. Sümeyye'dir yüklem.
Sümeyye kimdir? Sınıfımızın başkanı. Dolayısıyla özne ve yüklemden oluşmuş iki ögeli bir cümledir. İstanbul ruhumun hem ızdırap çektiği hem huzur bulduğu bir mabettir cümlesinde. Bakalım ruhumun mabedi. Bakın buradan buraya kadar ne olmuş bir tamlama. Ruhumun ızdırap çektiği mabet, huzur bulduğu mabet. Dolayısıyla ruhumun kelimesinden itibaren bu cümlenin yüklemi nedir? Ruhumun hem ızdırap çektiği hem huzur bulduğu bir mabettir. Yüklem nedir? İstanbul. Dolayısıyla özne olur. Evet. Kişiyi çevresi biçimlendirir. Biçimlendirir. Yüklem. Evet. Kim biçimlendirir? Cevap yok. Ne biçimlendirir? Çevresi. Çevresi neyi biçimlendirir? Kişiyi biçimlendirir. Dolayısıyla kuralımın doğruluğu ya da sağlık açısından mümkünatı bu cümlede belli oldu. Yüklem belli olduktan sonra özneyi bulmasaydım özne ve nesne birbirine karışabilirdi. Evet, devam edelim örneğimize. Üstadın verdiği nasihatler yurt dışından gelen misafirleri gayet memnun etti. Evet, memnun etmek söz öbeğidir, bölünmez yüklem. Memnun etti. Ne memnun etti? Üstadın verdiği nasihatler. Özne. Kimi memnun etti? Yurt dışından gelen misafirleri. Ne kadar memnun etti? Gayet memnun etti. Zarf tümleci. Ömer çok çalışkan olmasının yanında merttir. Evet. Çok çalışkan olmasının yanında merttir. Yüklem kim? Ömer. Evet, ne dedik? Söz öbekleri bölünemez. Sınav bitince buluşalım. Buluşalım bu cümlenin yargısıdır. Yüklem. Kim buluşsun? Biz buluşalım. Ne zaman buluşalım? Sınav bitince buluşalım. Zarf tümleci diyoruz.
Evet, örneklere devam edelim. Kafesteki kuşların tüyleri çok parlaktı. Parlaktı yüklem. Evet. Parlak olan ne? Kafesteki kuşların tüyleri. Özne. Ne kadar parlaktı? Çok parlaktı. Zarf, tümleci. Evet, bu iki örneğe dikkat ediyoruz. Fiilimsilerin oluşturduğu yan cümlecikler bölünemez kuralı için. Enes yarın kardeşiyle sinemaya gidecek cümlesinde. Gidecek yüklem. Kim gidecek? Enes. Özne. Ne zaman gidecek? Yarın gidecek. Zarf. Kiminle gidecek? Kardeşiyle. Zarf. Nereye gidecek? Sinemaya gidecek. Dolaylı tümleç. Bakalım bu cümle içerisine fiilimsi eklendiğinde ne hale gelir? Enes yarın kardeşiyle sinemaya gideceğini söyledi. Söyledi yüklem. Kim söyledi? Enes söyledi. Özne. Enes neyi söyledi? Yarın kardeşiyle sinemaya gideceğini söyledi. Ne demişti kuralım bana? Fiilimsilerin oluşturduğu yan cümlecikler kesinlikle bölünemez. Ecek acak da bu cümlede yan cümlecik oluşturmuştur. Evet, nesne diyoruz. Bazı şiirleri anlamak, hele anlatmak çok zordur. Zordur yüklemim. Ne zordur? Bazı şiirleri anlamak. Bakın makmek fiilimsi. Hele anlatmak yine fiilimsi. Çok zordur. Ne dedik? Fiilimsilerin oluşturduğu yan cümlecikler bölünemez özne. Ne kadar zormuş? Çok zormuş. Zarf, tümleç. Soruyu bilen en arkadaki gözlüklü çocuktu. Bakalım. Gözlüklü çocuk bölünmez. Arkadaki çocuk bölünmez. En arkadaki gözlüklü çocuk bölünmez. Dolayısıyla buradan sonrası nedir? Tek bir ögedir. O da yüklem olmalı. En arkadaki gözlüklü çocuk kimdi? Soruyu bilen. Dolayısıyla özne ve yüklemden oluşmuş bir cümle. Evet, şiir parçacıklarında genellikle öge tasnifi zordur. Öğrencilerimizin zorlandığı kısımlardan bir tanesi. Burada önemli olan nokta şiir parçacığının içerisindeki yargıları, durumları tespit etmektir.
Onları tespit ettikten sonra bu yargılara veya durumlara sorduğum sorularla ögeleri sağlıklı bir şekilde ayırabilirim. Bakalım. Vardılar, baktılar. Bu cümledeki, bu şiir parçacığındaki iki tane yargı. Vardılar, baktılar. Vardılar, kim vardılar? Züleyha'nın kara sevdalıları. Peki bakan kim? Yine Züleyha'nın kara sevdalıları. Dolayısıyla Züleyha'nın kara sevdalıları öbeği. Her iki yargı içinde özne oldu mu? Özne. Bakalım. Züleyha'nın kara sevdalıları nereye vardılar? Kör bir kuyuya vardılar. Dolayısıyla ne olur bu? Dolaylı tümleç olur. Bakalım Züleyha'nın kara sevdalıları nereye baktılar? Suya baktılar. Yine dolaylı tümleç. Peki nasıl baktılar? Korkulu gözlerle baktılar. Gördüğünüz gibi evvela yargılar ya da durumlar tespit edilir. Yargılara ve durumlara sorduğunuz doğru sorular evvela özneyi bulmak şartıyla sizin işinizi kolaylaştırır. Evet, ikinci şiirimize geçelim. Kandilli yüzerken uykularda, mehtabı sürükledik sularda. Evet, sürükledik nedir? Yüklem. Kim sürükledi? Biz. Ne zaman sürükledik? Kandilli yüzerken uykularda. Evet, zarf tümleci oldu. Ne zaman? Kandilli yüzerken uykularda. Nerede? Sularda. Dolaylı tümleç. Neyi sürükledik? Mehtabı sürükledik. Nesne. Evet. Hüznü bağlardan içip kalbime yaklaş daha çok. Evet, bu cümledeki yargım yaklaş. Kim yaklaşsın? Sen yaklaş. Evet. Nasıl yaklaşsın? Hüznü bağlardan içip. Dolayısıyla ne olur bu? Zarf tümleci olur. Neye yaklaşsın? Kalbime yaklaşsın. Dolaylı tümleç. Ne kadar? Daha çok. Zarf tümleci. Evet, yaklaş yüklemdir.
Rüzgar kırdı pencereme çiçekler uzatan dalları. Bakalım. Kırdı cümledeki yargımdır, yüklem. Kıran kim? Rüzgar. Özne. Rüzgar neyi kırdı? Pencereme çiçekler uzatan dalları. Bu komple nedir? Bir yan cümleciktir. Çünkü burada ne var? Eylemsi fiilimsi var. Beni ikiye bölüp bir yanımı sürgün ettiler. Bir lahza bakamadan gözlerimi kör ettiler. Evet, sürgün etmek söz öbeğidir, bölünemez. Kim sürgün etti? Onlar. Neyi sürgün ettiler? Bir yanımı, nesne. Nasıl? Beni ikiye bölüp zarf tümleci. Bir lahza bakamadan gözlerimi kör ettiler. Yine onlar kör ettiler. Yüklem. Nasıl bir lahza bakamadan zarf tümleci. Neyi kör ettiler? Gözlerimi kör ettiler. Nesne. Mahir hünerlidir diye Mahir'i alkışlattı tüm gece. Evet, alkışlattı cümledeki yargı. Kim alkışlattı? O. Kimi alkışlattı? Mahir'i. Nesne. Mahir'i niçin alkışlattı? Mahir hünerlidir diye zarf tümleci. Ne zaman? Tüm gece. <clears throat> Evet, zarf tümleci, nesne, yüklem ve zarf tümlecinden oluşmuş bir cümle. Evet. <coughs> Komşu ülkeden gelen araştırmacıların tavrı müze müdürü Arif Bey'i epey sinirlendirdi. Bakalım, sinirlendirdi, yüklem. Kim sinirlendirdi? Cevabı yok. Ne sinirlendirdi? Komşu ülkeden gelen araştırmacıların tavrı özne olur. Peki komşu ülkeden gelen araştırmacıların tavrı kimi sinirlendirdi? Müze müdürü Arif Bey'i. Dolayısıyla nesne ne kadar? Epey zarf tümleci.
Bu da nesne olur. Devamı, Arif Bey'in devamı. Masanın üzerinde nicedir beklediği anlaşılan kağıtları elinin tersiyle itti. İtti, yüklem. Kim itti? O itti. Neyi itti? Masanın üzeri bölünemez. Üzerinde nicedir beklediği bölünemez. Beklediği anlaşılan kağıtlar bölünemez. Bakın an en, dık dik eylemsi olduğu için bu kelime grubu yan cümleciktir, bölünemez. Nesne. Ne ile itti? Elinin tersiyle ya da nasıl itti? Elinin tersiyle. Zarf tümleci. Evet arkadaşlar, ödüllü sorumuz. Karanlıkları nura çeviren yegane mefhum duadır cümlesi aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru bir şekilde sıralanmıştır? Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.